Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çalışmak yok. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Silivri'ye, denize, günübirlik böyle bir tatil yapmak istiyorum. Yanımda e, Trendyol'u sürekli çalıştığım ve konuştuğum e, İsmail abi var. Onu da göreceksiniz. E, şimdi gideceğiz, yakıt alacağız. Ondan sonra lastik kontrollerimizi yapacağız. Ondan sonrasında paralı yoldan direkt Mall of İstanbul tarafından e, basıp gitmeyi düşünüyoruz. Yani yolu uzatmayı düşünmüyoruz. Saat zaten on iki. Öyle bugün çalışma isteğimiz yok. Bakalım gün bize ne gösterecek. Yakıt aldıktan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi yakıt aldık ama her zamanki gibi hava basınç bilmem ne işte ismini bilmiyorum. Bozuk. Şimdi yol üstünde bir petrol ofisi daha var. Yani lastiklerin havasını kontrol edip o şekilde gitmek istiyoruz. Çünkü yani hava sıcak olduğu için lastikler de ısınınca haliyle biraz böyle dengesizlik olacak. O yüzden biz de havasını kontrol edip ondan sonra gidelim diyoruz. İsmail abi bir el salla. Var ya, adamın hası ya. Adamın hası. Evet arkadaşlar, biz lastiklere basalım. Ondan sonrasında orada da ufak bir şekilde bir çekim yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi e, hava basmaya geldik. Önlere yirmi dokuz basacağız. Benim arkaya otuz üç basacağız. E, abinin de motorunu otuz altı basacağız. Niye derseniz çünkü onlar iki kişi gidecekler. İki kişi olduğu için e, buranın otuz altı, buranın da otuz üç olması gerekiyor. İsmail abi, benim arkaya e, otuz üç, seninkini otuz altı basacağız. Tamam abi. Geç abi sen direkt buraya, ben ayarlayayım. Ben ayarlayayım, sen geç. He, ona otuz üç abi. Gel abi. Sen onu sök, ben şunu şey yapayım. Şu tıpaları da elinizden mümkün olduğunca varsa takın. Güvenlik için. Çünkü bunun içerisindeki şey atıyorum çıkarsa o tutabilir onu. Abi benim arka lastiğim zaten bayağı bir inik gibi, o yüzden. Şu ön tarafı da bir silelim de yani. Motoru bir yıkayamadık bugün, nasip olursa artık bir yıkarız. Şunu da ön tarafına yapalım. Abi benim arka acaba hava mı kaçırıyor yine ya?
Tamam abi. Ben bastım, sen ayarla abi. Evet İsmail abicim.
Evet.
Ne demek istiyorsun kameraya?
Abicim şimdi Silivri'ye gidiyoruz abi. Olan var olmayan var.
Zaten yok, zaten yok. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Beni takip et abi. Evet arkadaşlar, altmış dört kilometre gösteriyor yolumuz. Bakalım ya Allah ya Bismillah. Bakın iyi ki lastikleri kontrol etmişim. Benim arka lastiğim on dokuz çıktı. Normalde otuz üç olması gerekiyor. Yani bence minik de olsa bir hava kaçırıyor. Ben bu lastikten yana bir türlü şansım tutmadı. En son gideceğim bir tane yeni alacağım. Ben de kurtulacağım, o da kurtulacak. Hadi be. Yani ön lastiğimde problem yoktu. Arka lastiğimde sıkıntı var. Şimdi yola çıkalım. Biraz buraları bir geçelim. Ondan sonrasında biraz muhabbet edelim. Mesela yanımıza neler almamız gerekiyor. Vesaire vesaire konuşalım. Evet arkadaşlar. Şimdi Mall of İstanbul'a doğru yaklaştık. Önümüzde bir motorcu konvoyu. Onun önünde bir dört tane Yunus polis. Ben en arkalarında tabii gidiyorum. Arkamda da İsmail abi var. Öyle yavaş yavaş gidiyorum. Ee, şundan bahsedebiliriz. Mesela kesinlikle yanınızda olması gereken bir şeyden bahsedeyim size. Fitil ve hava pompası. Nasıl olursa olsun, dijital olur, analog olur, fark etmez. Bakın mesela şu an benim hava yani çok düşüktü. Ben tedirgin oluyor muyum? Olmuyorum. Niye? Yanımda fitil de var. Ondan sonrasında hava için vesaire basabileceğim alet de var. Ee, o yüzden bunlar kesinlikle yanınızda olması gerekiyor. Bir de elinizden geldiği kadar dikkat edin. Şu an mesela biz daha şehrin içindeyiz. Emniyet şeridinden vesaire gitsek de hızlı gitmemeye özen gösterin. Çünkü ani bir tepki olabilir. Ara, adamın aracı arızalanabilir. Kendini bir anda sağa atabilir. Yani böyle bir şeyler olabilir. Bakın görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Mesela şunun yaptığı harekete bakın. Yani o yüzden dikkat edin. Bak tam lafın üstüne geliyor. Gördünüz değil mi? O yüzden acele etmemeye gösterin. En azından yol biraz sakinleşene kadar. Zaten mesela ben bugün arabamla gitmemem, yani arabayla gitmememdeki en büyük sebeplerden biri bu Mall of'un trafiği. Çünkü gerçekten insanı bıktırıyor. Bak motorla kaç dakikada hemen gidiyorsun ama dikkat etmeniz gerekiyor tabii ki. Uf, var ya tırın yanından geçtim. Yemin ederim sıcakla elimi yaktı. Gerçekten elimi yaktı. Başka neden bahsedebiliriz? İstanbul'un lanet trafiğinden bahsedebiliriz. Allah kahretsin trafik polisi. Büyüksün abi.
<clears throat> Daha ne kadar gideceğiz? elli dört kilometre dümdüz bir şekilde gideceğimizden bahsediyor. Yani o kadar güneş var ki bugün harbiden İstanbul'u yakıyor ve çalışmadığım için de hiç hiç ama hiç üzgün değilim. otuz altı derece santigrat, otuz altı derece santigrat, otuz altı santigrat derecede şu an. Ay, çok sıcak. Vizörü de kapattığım için daha da sıcak oluyor. Biraz devam edelim. Öyle ara ara sizi sıkmadan devam etmek istiyorum. İnşallah muhabbetim hoşunuza gidiyordur. Elimden geldiği kadar hem böyle kurye günlükleri hem böyle minik minik uzun yol vesaire yapmayı düşünüyorum. O şekilde devam edelim şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İsmail abi biraz gerimde kalmıştı. O yüzden bir tık onu bekledim. Trafikten belki de geçemedim, bir şey olmadı. Şu an arkamda kendisi, gidiyoruz. Öyle. <clears throat> Şu anda Molof'un oradayız. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Tamı tamına bir altmış kilometre yolumuz var. Dün ee, çalıştık, bayağı bir yorulduk. Hatta geçen haftadan da bu planımız vardı. Dedik ki biz o zaman günübirlik bir denize gidelim. Ben, İsmail abi ve oğlu o şekilde bir gidelim. Oralara da e, çekmek isterim ama pek yani çekemeyebilirim çünkü başka insanlar da görüneceği için sonra sıkıntıya girmeyeyim diye. O şekilde. Ya Rabbi. Vallahi korktum. Bak yardırıyor bak. Kurda bak. Biz muhabbet edelim yavaş yavaş gidelim değil mi? Adam bizi solluyor ya. Ya Rabbi. Heh. Abi en soldan gideceğim, beni takip et. Heh. Okey. Evet arkadaşlar, <laughs> İsmail abi gaza geliyor gidiyor, anlamıyorum ki ya Rabbi. Şimdi ufak bir işim çıktı, onu halledeceğim de. Müsait bir yerde dur, müsait. Müsait bir yerde dur. Tamam mı? Okey. Abi var ya bak arkadaşlar, size en e, önemli şeylerden birini söyleyeyim. Ben eldivenimi almayı unutmuşum. İnanın elim kayıyor. Yani mesela Tokat videomu izleyen arkadaşlar bilir. Şu karnım da açılmazsa bir de bunun oğlum sana ne oluyor sen? Ya Rabbi. Tokat videomu izleyen arkadaşlar bilir. Onda sürekli hemen hemen eldiven elimdeydi. Bir de hava bu kadar sıcak değildi. Hem güvenliğiniz için hem de elinizin kaymaması için kesinlikle alın. Elim içi su gibi oldu. Çünkü gazı bile tam açamıyorum yani.
Şöyle tırların olduğu tarafa bir geçersek şu an Hadımköy gişelerine biraz yakınım. Oraya geçeceğiz nasip olursa. Ama şu tırları bir geçebilirsek. Evet. Ya sağ hata diye kendine emin olamıyorum. O yüzden elimden geldiği kadar net hareketler yapmak istiyorum. Of. Tırların yanından geçerken öyle bir sıcaklık geliyor ki yemin ediyorum böyle bir şey yok. Yani tamam kışın çok güzel, iyi, hoş ama yazın yok. Yakıyor beni. Hiç mola vermeyi düşünmüyoruz zaten. altmış kilometrelik bir yol. <clears throat> Ama İsmail abi büyük ihtimal bir sigara molası verir. Kendisi sigara kullandığı için o yüzden dururuz yani. Bu sağ tarafta e, Gülbahçe Mezarlığı var. Benim rahmetli babaannem de burada. E, onun için bir dua ederseniz bütün ölmüşlerin ruhuna Allah razı olsun şimdiden. Eğer buraya kadar izleyip denk geliyorsanız. Bundan sonrasında zaten sağ taraf Hadımköy gişeleri. Sol taraftan da yani bizim gideceğimiz düz tarafta Edirne sapağı. Biz düz gideceğiz. Hadımköy gişeleri tarafına vesaire girmeyeceğiz. Zaten sağ taraftan ayrılanlar mesela Beykent Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlar bilir. O taraftan da gidişleri var. Ama elim kayıyor dediğim gibi. <clears throat> Ya ben nasıl unuttum eldivenimi ya. Neyse. Biraz devam edelim arkadaşlar. O sapak kısmında zaten görürsünüz. Ben orayı göstereceğim size. Evet arkadaşlar, size bahsettiğim sapak burası. Biz Çatalca Edirne tarafından devam edeceğiz. Hadımköy, Arnavutköy vesaire gidecek olanlar da zaten sağ taraftan gidiyor. Bizim o tarafta şu anlık bir işimiz yok. Biz düz vaziyette gideceğiz. Ne kadar yolumuz var güneşten göre kırk dört kilometre kalmış. Oğlum bu depo niye açılıyor ya? Kapak. İşte bak P C X'lerdeki kronik bu depo kapak sorunu. Ben burayı yaptırmaya kalktığım zaman adam, yani ustalar diyor ki bunun diyor granajlarını komple söküp yapmamız gerekiyor diyor. Ben de diyorum ki gerek yok diyorum, o yüzden bantla tutuyorum. Aldığımdan bu yana bozuk yani. Ben bu motoru dört bin küsürde aldım. Motor şu an yirmi beş bine yaklaştı. Aldığımdan bugüne yani sıkıntılı. İsmail abi de kameraya bakışlar atıyor. İsmail abi senin olduğun yerleri kesmeyeceğim, rahat ol. O da diyor ki videoya çek beni diyor. İleride diyor yaşlanırsam diyor torunlarım izlesin diyor. Ben de dedim senin canın sağ olsun. Video izlense de izlenmese de YouTube kaldırmadığı sürece bu video duracak abi.
Zaten benim YouTube kanalı açmamdaki sebeplerden biri o yani. Ben bunu her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Benim YouTube'dan bir para kazanmak vesaire amacım yok. Elimden geldiği kadar birilerine yardım olursam, bilgilendirirsem <clears throat> odur. Bir de ayrıyetten işte dediğim gibi böyle anı olarak vesaire biriktiririm bir şeylere. Oy, çok rüzgar vurdu. Benim motorum mesela Tokat'a giderken yüklüydü. Rüzgarı fazla savurmuyordu. Uzun yola gidecek arkadaşlar eğer tek kişi gidecekse ekipmanlarını yani yanına alsın. <clears throat> Ayrıyetten de ne bileyim hani motoru biraz ağır olduğu zaman bu tırları sollamada vesaire o şekilde savrulmaz fazla. Neyse, daha fazla konuşup videoyu uzatmayayım. Biraz yaklaştığımız zaman devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an bir kırk kilometre falan kaldı. Bir aşağı yukarı yirmi kilometre sonra Selimpaşa sapağına geleceğiz. yirmi kilometre sonra Selimpaşa sapağına gel ama gerçekten beni zorluyor yani ya. <laughs> Gerçekten beni zorluyor yani. Olmazsa dönüşte Siyabet'i ben, yani İsmail abinin kardeşi Siyabet'i <laughs> ben yanıma alırım. Abi benim her yerim açıldı ya. İnşallah videoda buralar çıkmıyordur. Benim şimdi diyecekler ki arkadaşlar sen çalışmıyorsun, niye hala Trendyol'la kıyafeti var? Arkadaşlar Trendyol çantası olduğu sürece siz Trendyol'u yani hem temsil edip hem de o işi yaptığınız için ekipmanları yanınıza almanız gerekiyor. Ben de e, hem işimizden olmayalım hem de sıkıntı yaşamayalım diye çalışsam da çalışmasam da eğer ben bir yere gidiyorsam bu ekipmanları yanıma alıyorum. Çünkü bundan dolayı müzdarip olan arkadaşlarım olduğu için ben de sıkıntıya girmek istemiyorum. O şekilde. Aşırı derecede rüzgar var. Bir de böyle etrafımız biraz da boş olduğu için rüzgar direkt bize vuruyor. O yüzden biraz gidelim. Orada devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otuz kilometre bir yolumuz kaldı. Abi benim her yerim açılıyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Şimdi buradan biz Edirne sapağına devam ediyoruz. Full Edirne tarafından gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra birazdan Kumburgaz'dan sonra bir Selimpaşa sapağı çıkacak karşımıza. Selimpaşa sapağından sonra da artık bir on on iki kilometre sonra Silivri tarafı görünmeye başlayacak. Aşırı derecede rüzgar var. Ama sıcak esiyor. Yani nasıl söyleyeyim, aynı fön makinesi gibi. Paşa sapağına da geldik. Şimdi buradan da dümdüz aynı şekilde devam ediyoruz. Şöyle sola sinyalimizi verelim.
Rüzgara bak, gözünü seveyim. Bir de arkadaşlar mesela şundan da bahsedeyim size. Şimdi ben tıra ne kadar yaklaşırsam tırın ayrıyeten şimdi karşıdan bana rüzgar geldiği için tır rüzgarı kestiği için ben de arkasına bir anda boşluk olduğum için o türbülans yapıyor. O yüzden mümkün olduğunca <clears throat> tırdan ya uzaklaşmaya çalışın ya da sağına soluna geçin, öyle gidin. Çünkü <clears throat> konuşamadım. Çünkü zaten rüzgarlı bir yol ve elinizden geldiği sürece onun arkasından giderseniz daha da böyle rüzgar hem bu şekilde vurmuş olur size hem de aşağı yukarı vurmuş olur, dengenizi bozar. O yüzden mümkün olduğunca geçebiliyorsanız tırları geçin. Geçemiyorsanız da mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın. Bu da ufak bir bilgi. Şimdi Selimpaşa sapağından sonra Silivri sapağı, ondan sonra Silivri'ye varmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Selimpaşa sapağını da geçmiş bulunmaktayım. İnşallah sesim yeterince geliyordur çünkü aşırı derecede bir rüzgar var. Allah'tan yani biz otuz altı dereceyken çıkmışız. otuz derece olsa büyük ihtimal biz uçacaktık. Evet, dediğim gibi şimdi Selimpaşa sapağından sonra Silivri, Edirne tarafı geldi. Zaten bir on kilometre gibi bir yolumuz kaldı. Mesela Selimpaşa'da da bir e, böyle yüzmek için sahil tarzı bir yer var. Ama ben Selimpaşa'yı pek sevmiyorum. E, denizi bana göre biraz yosunlu. Silivri bana göre biraz daha iyi. Bu kişiden kişiye değişir. Şimdi biz e, dümdüz bir şekilde Silivri tarafına devam ediyoruz. Kaç kilometremiz kalmış? on dokuz kilometre bir yolumuz kalmış. Silivri'nin içine girelim. Ondan sonrasında devam edelim. Bu da başımıza bela oldu ya. Evet arkadaşlar, şu an Silivri'nin içine gelmiş vaziyetteyiz. Abi biz de bir biz de bir aracız, gözünü seveyim, bunu artık bir kabul edin ya. Adam bir anda geliyor geçiyor ya. Sakin ol ya. Geçeceğim sola. Allah billahi ya. Şurada gelmişiz. Yüzelim, kafa dağıtılmıyoruz, adam üstümüze çıkacak ya. Her sanki bir yere de gitti yani. Ha, önümde durdu yani. Ne fark etti ki? Yani ne fark etti? Şu an daha sahil kesimine yaklaşamadık. İşin doğrusu konuma göre gidiyorum ben. Buraya sürekli gelmediğim için ışıkta kaldık. Silivri'nin içi bayağı gelişmiş ama. Yani giriş kısmına bayağı yeni evler yapmışlar. Onları gördüm. İsmoş basma hemen kornayı İsmoş.
Evet arkadaşlar, sahil tarafına gidelim. Orada da videonun kapanışını yapalım. Evet arkadaşlar, Silivri sahile gelmiş bulunmaktayım. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenirseniz ve gitmemi istediğiniz başka yerler varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Buraya kadar izleyen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler.